Şeyi anlayamadım ya, buradaki yazılar Rumca olabilir mi?
Tabii onlar Rumca.
Rumca değil mi? What can you say about your village?
Well, I can talk to you about the Maronite community here in Cyprus.
Hı hı.
The Maronite community in Cyprus came to this island.
Τον ξέρετε μωρέ παιδιά το γύφτο τον Αντώνη που πήγε και
Arkadaşlar geldiğimiz bu noktada bir Hristiyan köyü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden herkese selamlar arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde var olan, şu anda tek Hristiyan köyü olan Koruçam mevkindeyiz. Buranın yerel halkıyla da konuşacağız. İlginç bir yer. Eskiden 4 tane Hristiyan köyü varken bugün Maronit Hristiyanların, yani Marunilerin yaşadığı tek Hristiyan köyü bugün KKTC'de. Hadi bakalım başlayalım ve inceleyelim buraları. Şeyi anlayamadım ya, buradaki yazılar Rumca olabilir mi?
Tabii onlar Rumca.
Rumca değil mi? Şu an çok sakin. Bir de Kıbrıs'ta ister Rum ol, ister ne bileyim Türk ol, Müslüman ol, Hristiyan ol, hiç değişmiyor. Kıbrıs halkı evlerinin önünde böyle çiçek. Yani böyle bir botanik sevdası var vallahi. Her yerde böyle.
Çok güzel ama.
Bakın mesela bu klasik bir Rum evi olması lazım. Şu anda öğle vakti geldiğimiz için, yani Kıbrıs'ta öğlen yazın özellikle böyle gezmek çok sessiz olacak. Yani herkes uyuyor bildiğim kadarıyla. Ya her yer böyle. Neden böyle bilmiyorum ya Hakan. Neden bu kadar sessizler?
Vallahi bilemedim ben de.
Kışın geldiğimde gel istersen böyle bir bakalım. Evet, şu an inanılmaz sessiz. Şimdi buranın en merkezi yeri, Koruçam mevkinin en merkezi yeri. Bu arada içeride de çok güzel harika ara sokaklar vardı. Herkes evlerin önünü böyle botanikler, ne bileyim çiçekler, saksılar bilmem neler, çok renkli böyle. Mesela köyün bir kahvesi var burada. Bak espresso daha çok mesela bunlar da tüketiyor anladığım kadarıyla. Şu anda kapalı. Ama akşam buralar açılacak demek ki.
Şurada açık bir kahve var.
Muhtarlık var burada. Muhtarlığa şimdi gidersek orada insanları göreceğiz. Bu arada burada bir tane katedral var. Aziz Yorgi Katedrali olması lazım bu da. Bu meydanın adı da St. George Meydanı diye geçiyormuş. Şu an burada mesela bir kasap bir de restoran var. Aslında çok işlek burası. Biz daha önce geldiğimizde var ya, burası dolmuştu ama kışın. İşte yaz olunca öyle değil yani. Ne yapalım? Buradaki Hristiyanlar genellikle Maruni Hristiyanlar. Marunileri bilir misin? Maruniler daha çok o Bizans'ın, Roma'nın aşırı Katolik politikalarından kaçıp daha çok Lübnan, Suriye ve bu topraklara gelen Maruni Hristiyanlar aslında. Maronitler diye geçer. Bak burası köy muhtarlığı herhalde. Evet, kiliseye ismini veren kişinin burada heykeli var sanırım. Aziz Yorgi.
Ya bu kadar ıssız olduğuna bakma. Buralar aslında biz geldiğimiz zaman şeydi.
Tabii çok canlı oluyor belli bir saatten sonra.
Çok daha hareketli, renkliydi. Şurada bir market var ama Rumca yazmış sanırım ismini. Evet. Burası hemen Aziz Yorgi Kilisesi'nin yanında. Muhtarlık var burada. İstersen bir içeri gir buradan. Şuradan kapıdan girebiliriz.
Buradan.
Ha, buradan gireceğiz. Bak telefon kulübesi.
Nasıl açılıyor?
Bunun bir tanesini de Beylerbeyi tarafına görmüştük sanırım. O Bellapais Manastırı'nın oradaydı hemen. Ama çok böyle dışarıda kalmıştı. Bak bu böyle, gördün mü? Daha içeri tarafta kalmış. Açılıyor sanırım. Yok mu? Ha, orası kilitli yani.
Açılmıyor.
Merhabalar.
Güzel.
Tamam mıyız? Şu anda Koruçam Muhtarlığı'nın oradayız. Burada sadece bir abimiz vardı. Onunla biraz konuştuk köy hakkında. Daha çok Lübnan kökenli Maruni Hristiyanların yaşadığı bir köy. Açıkçası muhtarlığın şu anda ve kafenin açılmasını bekliyoruz. Biz de şu anda ortada böyle bir şeyler yiyoruz. Arkamda gördüğünüz mesela İngiliz döneminden kalma telefon kulübesi. Az önce şuradan marketten bir şeyler aldık ama <laughs> markette de yani yok yoktu değil mi? Her şey vardı, her şey vardı. Sadece bunlar vardı, bunları alabildik şu anda. Buranın bir de lokantası var. Çok ünlü bir lokantaymış. Ama perşembeden pazara açık. Şu anda biz salı günü geldik herhalde değil mi? Çarşamba mı? Maalesef bir gün sadece farkla kaçırdık herhalde onu. Çok güzel yemekler ve eğlenceler oluyormuş aslında. O kadar şu an sessiz ki ama dediğimiz gibi mesela perşembeden pazara kadar çok daha hareketli buralar aslında da. Şu anda yaz sıcağı. Mesela orada köyün muhtarı var, kafesi. Sanırım gece 2'de ayrılmışlar, Rum kesimine geçmişler çalışmaya ya da orada kalıyorlar. Sonra buraya geliyorlarmış. Şimdi burada az önce bir amcayla konuştuk. Hani dedi ki Rum kesimi de bu köyün korunması için halkı teşvik ediyormuş. Ayda kişi başına 300 euro veriyormuş. Burada insanlar hala durmaya devam ediyor. Yoksa gerçekte çok fazla bir teşvik yok buranın bildiğim kadarıyla. O yüzden buradaki insanlar aslında Güney Kıbrıs Rum kesimine gitmeye, çalışmaya, hatta orada evlerini taşımaya çalışıyorlar ama burayı da bir yandan koruyorlar. Gördüğünüz bu yerlerde hep Rum kökenli ya da Maruni Hristiyanlar yaşıyor. Bunların hepsi Rum evi. Yalnız buradaki evler tane tane çok güzel ya.
En son hatta burada Yorgo Restoran var. Kasap Restoran. Rahmetli Volkan Konak sanırım 2 ay önce buraya gelmiş. Konserini yapmadan önce burada yemek yemiş. Buraya böyle ağır milletvekilleri, ne bileyim Türkiye'den devlet adamları, sanatçılar falan geliyormuş. O ünlü lokantada yemek yiyorlarmış. Bugün çarşamba aslında. Perşembe olsaydı şu anda erkenden açılmıştı orası. Birazcık fiyatlar tuzlu ama hakkını veren çok lezzetli Rum yemekleri yapılıyormuş orada da.
Gitmeyelim ya.
Ara sokaklar gitmeyelim mi?
Gitme.
Şurada bir yer daha var kapalı. Peki o zaman şöyle yapalım. Biz tekrar muhtarlığın olduğu yere gidelim bence. Bir de burada kapalı spor stadyumu var. Bir de burada bir tane otel var. Otel iki kişi kalırsanız günlük 100 euro. Aklınızda olsun. İki tane falan böyle butik otel gördük. Aslında var ya, akşamları buraya geleceksin. Bu köpekler de çok açtı ya. Bir de biz onları biraz besledik. Böyle bizi takip edip duruyorlar işte. Ne yapsınlar yani.
Şu karşıdaki ev de çok güzel.
Hangisi?
Tam karşında.
Şurası değil mi? Hayır, buranın ara sokakları da çok güzeldi gerçekten de. Yaşanır mı sence? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yaşanır. Şimdi bu evlerin, Rumlara ait evlerin düzenlenmesi için de her yıl 30 bin euro yardım yapıyormuş.
Kıbrıs'a gelirsem her yıl 30 bin euro muydu? Ayda 300 euro dediler ama.
Hayır, değil. O aile yardımı. O her ay.
Evet.
Her yıl evlerinin tadilatı için de 30 bin euro veriyorlarmış.
Bunu Rum kesimi teşvik ediyormuş herhalde. Hani yeter ki bu köy korunsun diye açıkçası. Buradaki halk buradan hani uzaklaşmasın diye. Çünkü KKTC topraklarındaki tek Hristiyan köyü burası açıkçası. Bu İngiliz döneminden kalmış mesela. Yavaş yavaş bu arada kahve açılmış ya. Hakan, şu anda 3-4 kişi var. Onlar da Türkçe bilmiyor abi. Konuşamıyoruz şu anda. Bunlar bak hep Lübnan kökenli daha çok kişilerin fotoğraflarını koymuşlar. Şurada bir Atatürk resmi var, gördün mü? Ben az önce gösterdim. Vallahi bekleyeceğiz biraz. Ondan sonra da gideriz artık ya. Kimseyle Türkçe konuşamadık yani. Burada konuşanların çoğu Rumca biliyordu. Evet, yavaş yavaş insanlar da gelmeye başladı. Evet, abimiz burada yaşayan birisi ama biz İngilizce konuşacağız kendinize. Okay, first of all, your name is?
My name is Andreas.
Andreas, nice to meet you. I'm Onur. I live in Istanbul.
Okay, welcome.
We are from Izmir.
From Izmir.
Yeah.
Yeah, good.
How old are you, by the way?
But
How old are you?
87.
87. Oh, nice. So, where are you from? Yeah, which origin?
I am born here in the village.
You born here?
Yes, and I study in Lebanon.
Lebanon.
Then later 5 years in Italy, 1 year in Greece, later here.
Mm-hmm. Later, yeah. Okay. Have you ever been to Turkey, by the way?
Yes, of course.
Yes. Which cities have you been to in Turkey?
I am priest from 77, 1970, I'm priest. I was priest also, a teacher together.
Yeah. So you work in this church now?
Yes, we go.
Yeah. Okay.
No problem.
Maybe you can show your church.
I have the key.
Okay. So what can you say about your village?
Well, I can talk to you about the Maronite community here in Cyprus.
Hı hı.
The Maronite community in Cyprus came to this island.
Okay.
Okay, we came here. Originally, we are from Antiochia. Antiochia, from the big Syria, Antakya, the big Syria.
Antiochia. Yes, it means Hatay or Antakya in Turkish. Yeah. Hı hı.
There is our original church. There. We left this country in the 7th century after the Arabs conquered.
Hı hı.
They left here. Some of them goes to Lebanon.
Yeah.
Some of them, they came here.
Hı hı. Cyprus.
And some of them in road, it's other things.
Hı hı.
But we came the first was here. And
So this is the first. This was the first. This was the first destination for you.
about it was the cause is a religion.
Hı hı.
Religion. There we are all Catholic. We are all Catholic. They left there. It was under the precious war. Because if somebody will not become Muslim, they <laughs> kill him. Oh, they left. That's time. That was the war that time. And we stay here in this island. We have this part of island, the north part of the island, from here to Apostolos Andreas was all yes, all we was all Maronites, 120,000 persons, 64 villages were here in Cyprus.
Hı hı. Apostolos Andreas. Yes, we've been there. 64 villages.
Yeah, 64 villages.
But now, how many villages?
Now we have 4 villages, just 2 villages.
4 villages now.
One village is Kormacit, this one.
Yeah.
We are about 450 person nightly, daily. We can fight to about 100 because they go to work and they come back.
Hı hı.
And the other village, Karpasha, we have about 17 one. And the Asomatos, Uzhan Asomatos is a military camp, military soldier camp.
Hı hı.
And Aya Marina also, the same is military camp. No one can go there. In the Asomatos, we go every Sunday or feast to celebrate the Mass there. Was not allowed to the people freely to go there but by the army. By the army. It's and hoping that one day have a settlement the Cyprus problem, to finish this problem, to be in peace. Because we, this village, we have many relatives, the Turkish side. My mother is from the Turkish side. It's Sarru from Akdeniz. And we have here about 40, 50 person from Akdeniz. And in Akdeniz, we have relatives, cousins that are there.
We have no difference here between our community and the Turkish people. Well, if the Greek Orthodox, they make some differently with them, I don't, but we not care. This is not our problem. And they have to respect our condition. But everybody, not it's the law, the national law.
Yeah.
National law. Now, every feast, every day, we have a mass here. Can't go there. We have about 40, 70 person every day at 7:30 morning. In the Sunday, we have 400, 600 person. And they came from the other side for Saturday, Sunday holidays, and they go back, some of them. In the big feast, in Easter and Christmas, we can find 2,000 or 3,000.
3,000.
Yes, person here. And after 15 days, in 15 August, you will see here 3,000 person here. Yes.
So yes, there will be a crowd.
That's good. Well, the people here, that it was agriculture people. Some of us, when they was child, they goes to Rome to be in religion sector. And some of them, they was very clever. They have a good post in Europe. In Europe, that time, not now, not now.
By the way, Halil Gibran, have you known him?
Khalid, I know, is my <laughs> poet,
Yeah. What can you say about this?
is a genius one. Khalid, Gibran is philosophy very, very good.
Genius, <laughs> yeah. I like him very much, yes. But it's in Turkish. Maybe we can give it to them as a gift, please.
Yes, okay, thank you.
Okay? Hediye olarak verelim arkadaşlar. Halil Cibran Lübnanlı bir yazar.
Yes, also I have it in Arabic. I have it in English. I have in English also. I have all the books.
<laughs> You know lots, lots of languages, eh?
Yes, I know, of course.
<laughs>
I can read the writing about 11 language.
So,
I know very good about 6, 7 languages talk. And I have 3 masters. I was in the university, 8 years university I met.
oh.
I went university in Lebanon, in the USG, it's a French university, and in Rome, Italy, was the biggest university there also, 5 years, 3 masters.
Italy. So you've been to 3 universities? 3 masters. Wow, you're a genius.
Yes, I have theology, philosophy, S letter French, S letter.
<laughs> S? S-let.
S letter is like a master in French.
Okay.
Master in French.
Nice, very nice.
And I was being from it in the village from 1970 here. I left the village in 81.
When the war is was here in Cyprus, I was being outside. I was being in England, and I flew back in after 1 month after war, and I stay here 10 years here. It was very difficult that time. With where anywhere in the world, when you have soldier in the company, it's very difficult. Anywhere, not here, not in Turkey, not anywhere, have the same problem. Okay, but for me it was more easy because the chief, the biggest general here was my friend. He was talking French. He's a very good man, very, very good man. He was, I think, Tarjan. Tarjan is the name. Is the name. He was very good. He came in my home, we eat together. He's a very good man. And later he left. We have nothing complained against the soldier. They make their work. If you are soldiers, you have order to and this man or the other one, they're talking this dialect. This dialect is a mixed up with Arabic words, Aramaic words, and the Greek words, and some words in Turkish also. It's the just one of the all the world is we're trying to renew this work through the young generation, because the young generation, they are studying in the Greek side, all of them, all outside of Cyprus, and they have not this contact with the old people to understand. When I was a baby in the village, till 6 years old, I didn't know to speak, to talk Greek or other language. I talk this dialect here, all of us. And we go to the school to learn other language, like English, like Greek and other thing. And now the old people know this dialect, but the young generation, no, no one's. You can find this dialect through the people who are about 50 years old and more, or 40 years and more. Like that. If you have other question, I can answer.
That's all I think. <laughs> Nice to meet you and thanks for your nice information.
Nice to meet you also. Nice to you. Welcome, welcome, welcome anytime.
Evet, röportaj yaptık İngilizce. Biz onu çevireceğiz zaten size. Aynı zamanda bu kilisenin papazı. Kilisenin papazı. Ya mikrofonu aldım artık. Böyle yapalım ya. Böyle yapalım. Evet, Aziz Yorgi Kilisesi. Burası da Maronit bir. Yani Maruni Hristiyanların
Katolik, Maronit falan demedi onu kesti.
Katolik kilisesi mi burası? Öyle mi? Tamam. Is it Catholic?
Yes, Catholic.
Okay, sorry.
Maronite, all Maronite
Katolikmiş.
Ha, okay.
Built this church, but the first one, it was old church, this one, from the 15th century. 15th century. Later, we built this church at 1899. We begin to be. And he stopped here was about 35 years to finish it. To finish.
I see that.
The money, the help money, they came from Spain, from Italy, and from France.
France.
And we have a good priest that time to build.
Because they are Catholic.
Yes, they helped too much.
<laughs> Yeah.
And the people, all the people here, working during the week without pay to build the church. Okay.
Okay. Here we go. Evet, giriyoruz arkadaşlar.
Son yemek tablosu arkadaşlar.
Son yemek tablosu oluyor.
It's still new Baroque, not my old Baroque.
Yeah.
It's still Baroque.
Still Baroque.
Now there's too much statue, have icon now, not as before. The still Baroque in Europe is all statue now. We have here this new Baroque. It's St. George Church, St. George.
St.
St.
George.
George Church. In Quran, Khudr. Khudr.
Hutter.
Khudr is George.
It's George, okay.
I studied Quran 3 years.
You study Quran? Oh.
The university.
University.
Yes.
Italy, Lebanon, Beirut.
When I Beirut, because we are living there with the Muslim people, we have to make a good relation to understand what they are believing, what they are believing. It was very good.
Okay, nice. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gösterelim. Yeni barok tarzı yapılmış burası. Yani barok tarzı biraz daha Avrupa mimarisini zaten gösterdiğini söyledi amcamız. Yani burası Katolikmiş. İspanya'dan, Fransa'dan, yani daha çok böyle Katolik ülkelerden çok fazla gelenler oluyormuş zaten. Ama burada da Maruniler yaşadığı için onların da aynı zamanda ibadet merkezi.
Yeah. We have the Aramaic language, Aramaic language.
Aramaic language?
Yes, Aramaic. It's not Arabic, Aramaic.
Aramaic.
Aramaic. We translate all books from Aramaic to Greek or to English to the people, all to Arabic. Translate. That's Aramaic.
Thank you.
Till change the name of Kormacit.
Bizim de şansımıza bak ha, kimseyle konuşamayacağız zannettik. Kilisenin papasıyla konuştuk yani. Adam bizi her yere gezdirdi ama sağ olsun gerçekten de. Şimdi mesela buradaki lokanta kapalıymış ama ileride sol tarafta bir güzel lokanta daha varmış. Hemen bu köyün çıkışında da. Arkadaşlar nasıl? Sevindik ama değil mi? Çok güzel oldu yani. Şu an çoğu Güney Kıbrıs Rum kesiminde çalışıyor. Birkaç saate onlar da gelecekler. Yani çünkü buralarda sadece ilkokullarını okuyabiliyorlarmış. Yani ortaokul, lise, üniversite ya da iş bulma faaliyetlerini daha çok Güney Kıbrıs Rum kesiminde yapıyorlarmış. İlginç bir deneyim oldu bizim için gerçekten de.
Aslında pek çok kişinin de uğrak merkeziymiş. Mesela çok büyük devlet adamları da buraya gelmiş ziyaret. Hatta Tayyip Erdoğan gelmiş herhalde. Onu söyledi mesela. Cumhurbaşkanı gelmiş buraya. Herkes gelmiş. Dediğimiz gibi pek çok sanatçı da konserlerini vermeden önce buralara geliyorlarmış aslında. Koruçam, hatta Kormacit. Onu mesela açıkladı az önce papaz bize. İsim oradan da geliyormuş yani. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ın tek Hristiyan köyünü size göstermek istedim. Keşke daha yoğun, kalabalık ve bol röportajlı olsaydı ama biz direkt papazla konuştuk yani. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bir de Rum kahvesi var burada. Biz de bir girelim dedik. Şimdi Rum kahvesi içeceğiz. Türk kahvesine benziyormuş yani, bizim kültürümüze benziyor konuda.